Sevgili misafirler, sevgili dostlar, hoş geldiniz. Daha önce böyle YouTube kanalında Alevi Kanaat Önderimiz Mehmet Güven hocamızla çok programlarımız oldu. Farklı konularda bilgi edindik, bizi aydınlattı ama bugün bu buluşmanın amacı tabii Suriye'de rejim düştü. Rejim düştükten sonra o bölgede yaşananlar. Özellikle Alevi toplumunun bazı endişeleri var. Orada işte üzerlerine çok farklı baskılar yapılacak, katledilecekleri yönlerinde böyle dedikodular var. Bu anlamda da Sayın Hocam orada yaşanan sıkıntıları dile getirmek, beklentilerini ifade etmek üzere bugünkü bu programı organize etti. Tabii bir konuğumuz var. Konuğumuz da Uluslararası Strateji Politika Üretme Merkezi Genel Başkanı Sayın Muhammed Taha Gergerli Hocam. Taha Gergerli Hocam bu bölgede çok ciddi çalışmalar yapan, Türkiye'de Alevilik üzerine önemli araştırmalar yapan ve bunu merkez olarak raporlaştırıp ilgili yerlere sesini duyurmaya çalışan çok kıymetli, değerli bir araştırmacı büyüğümüz, eski siyasetçilerimizden ama şu anda da hassas bir kurumun, Türkiye'de hassas gerçekten işte uluslararası strateji ve politikalar üretme açısından Orta Doğu'da yaşananlar, Avrupa'da yaşananlarla ilgili önemli çalışmalar yapıp bu çalışmaları dillendiren ve olması gerekenleri yalın bir dille anlatan ki USPUM'un misyonu da bu tarzda diyebiliyorum. Çalışmalar yapan bir hocamız ve Alevi Kanaat Önderimiz Mehmet Güven hocamızla bir araya gelmek istedi. Alevilerin sorunlarını dinlemek istedi. Hocam da bu sorunları sizlerin nezaretinde Taha hocamla birlikte baş başa istişare edip bir sonuç çıkartıp bu sonuçta ümit ediyoruz ki Suriye'de özellikle Lazkiye bölgesinde ve o çevrede yaşayan Alevilerin sıkıntısız bir şekilde, gönülleri rahat bir şekilde yaşamlarını idame ettirmeleri için sağlanacak ortamın ön sesi olur diye düşünüyorum. Bu arada Sayın Hocam hoş geldiniz tekrar.
Hoş bulduk.
Alevi Kanaat Önderimiz Sayın Mehmet Güven de burada. Sayın Hocam, öncelikle ben sizinle ilgili bu bölgede yaptığınız çalışmalar, Alevilerle ilgili yaptığınız çalışmalar, bu çalışmaların sonuçları ve Hatay, Adana, Mersin bölgesindeki Alevilerle ilgili kısa bir düşüncenizi almak istiyorum.
Selamun Aleyküm. Değerli kardeşlerim, değerli baylar ve bayanlar, gönüldaşlar, Mehmet Güven abimin böyle samimi gönüldaşları varken yani hiçbir şey yolda kalmaz.
Allah razı olsun. Hocamın gerçekten derdi büyük. Büyük davası var. Bu davasının biz de takipçisiyiz. Ve o samimi davasında arkasındayız. Diyor ki, Türkiye'de Türk devletinin içinde yaşayan toplumlar olarak hiçbir mezhebi farklılık göstermeksizin kardeşçe yaşayalım. Ve mezhebi ve dini istismar edenlerle de mücadele edelim. Üzerimize önemli görevler düşüyor. Bu görevler nedir? İnsanımızı ve insanı korumak, kollamak. Birisi zulüm yapmışsa o zulme ortak olup karşı zulmü meşrulaştırmamak. Bir ehli sünnet veya ehli beyt, ikisi de aynı. İki kardeş olarak bunun karşısında mücadele edeceğiz. Biraz önce hocam bir şey söyledi. Esad zulüm yaptı. Benim de başıma 1 milyon dolarlık bir ödül koydu. Ama Genelkurmay Başkanı Sünniydi. Birçok bürokratı Sünniydi. Yani bir gruba bu suçlamayı yapıp böyle bir zulme meydan vermek olmaz. Allah razı olsun.
Sizden de hoş geldiniz.
İnşallah bu mücadeleyi beraber vereceğiz. Hem ülkemiz için hem komşularımız için. Bunu bugün buradan haykıracağız. Biz de buradayız. Biz de o zulmün arkasında değiliz. Ama yeni yapılacak bir zulmü de istemeyiz.
Son süreçte orada yaşananlar ve beklentilerle ilgili birkaç cümle alsak sizden.
Sayın arkadaşlar, tabii çok iyi bir konuya değindiniz. Eğer biz zalim zulüm yapıyorsa gelecek olan rejim gideni aratmasın. Böyle bir şey istemiyoruz. Orta Doğu yanıyor. Olaylar gittikçe büyüyor. İşte bu olayların burada daha fazla büyümemesi için, daha fazla savaşlar, katliamlar olmaması için devlet bizi duysun. Burada Orta Doğu'da rejimin gitmesiyle başka rejim geldi. Bizim isteğimiz gelen rejimden bu katliamları durdurması, katliam yapması doğru değildir. Bakın Esad gitti, başkası geldi. Yarın bu gider, başkası gelir. Mühim olan gelen insan adaletli olacak. Gelen insan barıştırıcı olacak. Gelecek olan insan zulüm yapmayacak. Bakın biz vatanımızın, devletimizin arkasındayız. Sayın bakanlarımız gittiler. Emevi Camisi'nde namaz kılındı. Ama bizim de onlardan istediğimiz Hazreti Resulullah'ın torunu olan orayı da ihmal etmelerini istemiyoruz. Bu yapılan zulümler Kim yapmış olursa olsun, Sünni de olsun, Alevisi de olsun, Türkü de olsun, Şiisi de olsun, Hristiyanı da, Yahudisi de bu zulmü yapmışsa bu ne Allah kabul eder, ne din kabul eder, ne Tevrat, ne Zebur, ne İncil kabul eder. Böyle zulümlere biz karşıyız ve bu zulmü yapan kişilere de kınıyoruz. Nusayri Alevilere odaklanıp günah keçisi olarak gösterip onlara zulüm yapmak bu kabul edilemez. Biz bunun karşısındayız. Ama zulüm yapan adaletli bir şekilde hüküm giysin. Adaletli bir şekilde yargılansın. Bizim derdimiz kim zulüm yaptıysa, hangi rejim yaptıysa o rejimi kınıyoruz. Bir arkasında değil, önünde duruyoruz. Biz bu zulmü kabul etmeyiz. Buradan da gelen şimdi rejim, mesela Muhammed Colani, Ahmet Colani, ona seslenmek istiyorum. Tamam, bu rejim gitti. Sizden de istediğimiz, iktidara geldiniz. Bu nimeti iyi kullanmaya bakın. Zulmedersiniz, nasıl Esad rejim gittiyse siz de gitmeye mahkum olacaksınız. Bunu bilin. Hiçbir zalim hiçbir zaman için tutulmamıştır, yok olmaya mahkumdur. Burada Hazreti İskender Zülkarneyn'in meşhur bir kelimesi var. Allah sana bir nimet verdiyse aklınla idare etmeye bak. Eğer sen bu nimeti aklınla idare etmezsen bu nimeti senden alır, asi olursun. Mehmet Colani'ye de sesleniyorum bu iktidara gelenler. Asi olmayın. Siz diyorsunuz Beşar el-Esed zalim diktatör. Onun gibi siz de asi olursanız bunu bilin, siz de gidersiniz. Onun için İskender Zülkarneyn'in kelimesi var. Meykul yebini Adem. Colani'ye ve bütün arkadaşlarına sesleniyorum. Kal esken Allah atek bi ni'meten bil akıl dariha tarel maasi biz zevlin ni'ami. Asilik yaparsan bu nimet gider, zulüm yapar rejimi nasıl mahkum ederse sen de mahkum olursun. Onun için bizim istediğimiz adaletli bir rejim olsun, ayrıştırıcı bir rejim olmasın. Bu Alevidir, bu Sünnidir, bu Türktür, bu Kürttür. Yaparsak biz de yok olmaya mahkum oluruz. Çünkü Armageddon kapısı sahası açıldı. Biz burada Alevi, Sünni, Türk, Kürt birbirimizi öldüreceğimiz yerde hemen birlik, beraberlik olalım. Çünkü dış güçler bizim hududumuz oldu. Ben bütün dünyayı uyarıyorum. Bütün insan alemine sesleniyorum. Buraya İslam alemini yok etmeye geliyor.
Onun için İslam aleminin yok olmasını istemiyorsak birlik, beraberlik yapmamız lazım. Bir an önce bu sağlanması lazım. Biz bu çağrıyı yapıyorsak katliamlar olmasın. Ben bir Türk vatandaşı olarak, Müslüman olarak, Alevi bunu bilsin herkes. Bizim hiç kimseden korkumuz yok. Adam kesiyorlar, baş kesiyor. Bunu bilsinler, benim kimseden korkum yok. Kimseden, siz de korkmayın. Bunu bilin. Bizim korkumuz yok, endişemiz de yok. Onlarda da bunu yapmayın diye ricamız da yok. Biz de bütün vatanımız, istihbaratı da, kolluk kuvvetleri de bizi sınamasına gerek yok. Bunu bilsinler, biz bu vatanın çocuklarıyız. Aleviyiz, İslam'ın özüyüz. Türk, SUNNİ, biz burada kardeşiz. Bizim kardeşliğimizi bozacak kim olursa olsun bunu bilsin, biz onların karşısında dururuz. Sayın Cumhurbaşkanımızdan, Sayın Bakanlarımızdan oradaki katliamı durdurmalarını istiyoruz.
Biz de çalışacağız. Hocamla da Suriye'deki gruplarla da ekipler oluşturacağız. Kurulacak hükümetlere ve idareye de tesir edeceğiz. Bazılarıyla da ben görüşüyorum. Bazı arkadaşlarla da görüşüyorum. O tür bir hata yapılmayacak. Yapılırsa ilk önce biz karşısındayız. Çünkü insana zulüm edilemez. Hiçbir şekilde. Tabii buradaki hocamın bu liderliği ve önderliği çok önemli. Türkiye'de Alevi camiasında bazı lider ve önderler var. Ama onlar gördüğüm kadarıyla ayrıştırıcı, parçalayıcı bir takım hareketlerde bulunuyorlar. Ama hocamın yapmış olduğu hareket bütünleyici, tefrika çıkartmayan, herkesi toparlayan, buradaki hizmetlerine baktığımız zaman hiçbir mezhebi ayrılık gözetmeden herkese hizmet etmeye çalışıyor. Kendi aramızda örgütlenip sivil toplum kuruluşları oluşturup çalışmamız lazım. Hocam bu işin en iyi temsilcilerinden birisi. Bu çalışmayı hep beraber yapacağız. Hocamın bahsettiği Armageddon geliyor. Hakikaten bizim karşımızda büyük oyunlar, büyük oyunlar hazırlanıyor. O oyunlara karşı uyanık ve diri duralım inşallah.
Bir Alevi türbesine saldırı oldu mesela. Bu bir provokatif hareketi gibi geliyor bana. Bu Alevi türbesine yapılan saldırının arkasından daha çok farklı şeyler bekleniyordu ama insanlarda bir sağduyu oldu.
Tabii.
Bununla ilgili hocam, evet.
Tabii yani şimdi Bu tür provokasyonlara hep hazır olmalıyız ve biz müdahale etmeliyiz. Asıl işi bölmek isteyenler bunu yapmaya çalışacaktır. Birleştiriciler böyle bir şey yapmaz. Mesela bahsettiğiniz türbe, yapılan şey neyse onun çalışmasını yapalım ve Suriye'ye gidelim. Bununla ilgili de orada çalışalım.
Suriye'ye yakın zamanda herhalde bildiğim kadarıyla bir heyet olarak gideceksiniz hocam.
Gideceğiz. İnşallah biz bir heyet yapıyoruz. İnşallah içimizden arkadaşlar da oluşsun.
Evet.
Yani böyle Türkiye'yi temsil eden bir heyet yapalım. Sivil toplum kuruluşu heyeti yapalım. Her kesimden olsun. Hakkı söyleyen bir heyet olsun inşallah.
Ben size söylüyorum Mehmet Güven olarak. Kaygılanmanıza gerek yok. Korkmanıza gerek yok. Bunu yapıyorsa, buraya da gelecekse göreceği de vardır. Bunu bilsin. Bizim ilk önce Mevlana Ali'miz var, Allah'ımız var, Ehl Beytimiz var. Bir de devletimiz var. Ordularımız var. Biz birlik, beraberlik olduktan sonra kimse bizi yenemez. Bizim burada amacımız, toplantımız Suriye'de olan katliamları kınamak ve bunu kabul etmiyoruz ve bunu da tasvip etmiyoruz.
Sizinle ilgili farklı düşünceler vardı. Mesela burada Esed yanlısı, Esed'i seven falan filan diye böyle anlatıyorlardı.
Şimdi bakın.
Ama o bir taraftan da Esed sizin başınıza 1 milyon dolar ödül koydu.
Bakın.
Siyonizme karşı diye böyle.
Bakın. Kim Mehmet Güven'i Suriye istihbaratına teslim ederse 1 milyon dolar ödül konmuştur. Bakın size okuyayım. Suriye muhaberatı tarafından Siyonizme verdikleri destek ve Suriye Arap davası ve Arap toplumunu ihanet içinde bulundukları gerekçesiyle aralarında Mehmet Güven sahte Mehdi müjdecisi Suriye'deki silahlı muhaliflere, terör örgütlerine para transferi yapmakta, adılı şahısların da bulunduğu bazı Arap kökenli Türkiye Cumhuriyeti vatandaş kişiler hakkında Suriye'ye sağ olarak teslim edilmeleri karşılığında 2017 Ocak ayında itibariyle kişi başına 1 milyon dolar benim başıma ödül konulmuştu. Ben bir şey yapmadım. Durmasanız siz bilirsiniz. Asilik yaptınız mı? Önceki rejim asilik ne yaptıysa, nasıl gittiyse siz de gitmeye mahkum olacaksınız. Kaygılı da değiliz. Rahat edin, evlerinizde rahat uyun. Ne diyor Melik Seyfi bin Zülyezen? Diyor ey insanoğlu, zalimsen zulüm yapma, zulüm Allah'ın düşmanıdır. Allah bütün zalimleri de yok etmeye kadirdir.
Ehl-i Beyt'e bırakalım, her zaman için zalim yıkılmaya mahkumdur. Kal yebine Adem kindike zalim la tuzlim leennu zulüm dıddıl ilah. Ondan sonra türbeleri, Alevileri türbelerini yakıyorlar. Bu doğru değil, bu yanlış bir şeydir. Hüseyin bin Hamdan el-Hasibi'nin türbesini yakıyorlar. Hazreti Hüseyin bin Hamdan el-Hasibi dünyaya geldiği zaman ne zaman gitti buradan? 346-86 yaşında türbesi şimdiki Halep'te. Peki bu adam acaba, bu Seyyid aleyhisselam acaba İslam'a hizmet mi etti? İslam'a zarar mı verdi? Yok. İslam'a hizmet etti. Bunu herkes bilsin. Alevi'ye de hizmet etti, Sünni'ye de hizmet etti. Sadece durduğu şey İslam'ı yok etmeye kalkışan kişilere karşı durdu. Ondan sonra biliyorsun Hasan-ı Sabbah bu Haşhaşilerin başıydı. Onu deşifre eden, onun yalanlarını çıkaran bu zattır. İslam için çalışmıştır. Bu türbeleri yakmakla herhangi bir yere varmazsınız. Günaha girersiniz. Böyle şeyler yapmayın. Bunlar bütün İslam aleminin milli değerleridir.
Şimdi hocam da güzel anlattı. Bir de artık savaş böyle silahtan çok algıyla oluyor hocam. Siz daha iyi bilirsiniz bir siyaset uzmanı olarak. Ben sizin birçok konferansınızı da izleme, takip etme imkanı buldum. Türkiye'de tabii benim gördüğüm kadarıyla, belki yanlış da olabilir ama özellikle Alevi toplumunun gençlerini illegal, yasa dışı terör örgütlerinin yani eleman bulmak için arka bahçesi olarak, böyle devşirme alanı olarak görüyorlar. Öyle bir algı oluşturulmuş. Şimdi tabii Alevi toplumunun gençlerine devletçi, milletçi, devletini sev, milletini sev, vatanına sahip çık, Atatürkçü ol, dinine imanına sahip çık böyle çağrısında bulunan Mehmet Hoca'yı da tutuyorlar. İşte Siyonizme hizmet ediyor, devlete hizmet ediyor diye hedef göstermeye çalışıyorlar. Şimdi aslında kendilerince de bu yaptıkları hani doğrunun Mehmet Hoca olduğu, yanlışın kendileri olduğunun da bir göstergesi. Şimdi bu algı çalışmaları ile ilgili ya da böylesi çağrılarla ilgili bir siyaset uzmanı olarak neler söyleyeceksiniz? Olması gereken ya da gençlerimize tavsiyeleriniz neler olacak? Bununla ilgili birkaç bir şey istiyorum.
Sağ olun, teşekkür ederim. Gençlerimize sahip çıkmamız lazım. Gençler, bugün dünyada büyük bir sıkıntı var. Büyük proje bütün insanları dinden uzaklaştırmak. Avrupa bunda muvaffak oldu. Dinden uzaklaştılar. Dinin kültürünü din olarak kabul ediyorlar. Dinin kültürünü. Amerika'da yavaş yavaş bu hadisede ilerliyor ve Müslümanları da İslam'dan uzaklaştırıp İslam'ın kültürünü din kabul ettirmek istiyorlar. Ve de bu vesileyle büyük ekonomik sistem, finansal sistem, büyük siyaset sistemi Müslümanların aleyhine çalışıyor. Müslümanların bütün her şeyini elinden alıyor ve onları liberalleştiriyor ve dinsizleştirmeye doğru götürüyor. Gençlerimize hocamın çok güzel spor vasıtasıyla, kültür vasıtasıyla güzel bir çalışması var. Bunu yaygınlaştırmak lazım. Devletimize, milletimize faydalı olan bu çalışmaları artırmak lazım. Yoksa gençler eğer bir istismar kapısı bulunmuşsa terörizme doğru yönlendiriliyor. Maalesef daha çok Alevi gençler üzerinde bunu çalışıyorlar. Bu çalışmanın önüne hep beraber geçelim. Hep beraber çalışalım. Herkes kendi dinini ve inancını iyi yaşasın ve iyi anlasın. Bütün mesele bu. Ama sosyal ve kültürel diplomasi genelde eksik oluyor. Bunu da inşallah Suriye halkıyla Türkiye halkı arasında projeler, birçok çalışmalar yapacağız. Bu çalışmalarda Güven Hocam, Mehmet Hocam'la beraber bu projeleri planlayacağız ve ülkenin çeşitli sivil toplum kuruluşu liderleri ve ekipleriyle de bunları konuşacağız. Şu anda Suriye'de de yapılacak devletimizin yapacağı hizmetlerin içinde olmaya gayret edeceğiz. Sizin içinizden de ehliyetli insanları bu işlerde görevlendirmek için gayret edeceğiz. Bugün anladığım kadarıyla şu ekrandan kaç tane dediniz?
Zoom'dan yaklaşık 400-450 aile Avrupa'nın farklı noktalarından, Türkiye içerisinden de Amerika'dan da var. Bizleri şu anda canlı olarak dinliyorlar, izliyorlar hocam. Evet.
Bu dünyanın her yerinden bağlanmış. Gruplara da selam olsun. Allah mücadelenizde muvaffak eylesin. Bu birliğimizi ve beraberliğimizi bozmasın. Siz de oradan bize dua edin bu çalışmalarımız için. Hep beraber. Allah razı olsun. Allah'a emanet olun.
Şimdi Armageddon kapısı açıldı. Armageddon sahasına gidiyoruz. Bütün dünya güçlerini uyarıyorum ve söylüyorum. Gidin buradan. Yoksa bir daha buradan çıkamayacaksınız. Ve bu olayın cereyan etmesi an meselesi. Ve Müslümanlar muzaffere kavuşacaktır. Ve İslam dini bütün dünyayı hükmedecek. Bunu herkes bilsin. Burada söylüyoruz. Biz kimseye düşmanlık yapmıyoruz. Kimseye de kin beslemeyiz. Biz herkesi kucaklarız. Biz de bu vatan çocukları olarak, Alevi olarak Müslümanız, İslam müridiyiz ve ben Mevlana'nın adamıyım.